Don Kişot ve Sancho Panza'nın Yeldeğirmeni Macerası. Giriş La Mancha'nın kahramanları. Bir zamanlar İspanya'nın La Mancha bölgesinde hayal gücünün sınırlarını zorlayan cesur şövalye Don Kişot ve sadık hizmetkarı Sancho Panza yaşardı. Don Kişot, okuduğu şövalyelik hikayelerinden etkilenerek dünyayı kötülüklerden arındırma hayali kurardı. Sancho Panza ise efendisinin tuhaf ve tehlikeli maceralarına katılmaya her zaman hazırdı. Günün başlangıcı, devlerin görünüşü. Bir gün Don Kişot ve Sancho Panza, atları Rocinante ve eşeklerinin sırtında geniş İspanyol kırlarında dolaşıyorlardı. Güneşin altında parlayan yeldeğirmenleri ufukta görünmeye başladığında Don Kişot'un gözleri bir anda parladı. "Sancho bak! Orada devler var. Bu devlerle savaşmalıyız" diye heyecanla bağırdı. Sancho Panza ise bu devlerin aslında yeldeğirmenleri olduğunu biliyordu. Ama Don Kişot'u durdurmanın imkansız olduğunu anlamıştı. Yeldeğirmenleriyle karşılaşma. Don Kişot, Rocinante'nin sırtında hızla yeldeğirmenlerine doğru sürerken Sancho Panza ona yetişmeye çalışıyordu. "Efendim, onlar dev değil, sadece yeldeğirmeni" diye seslendi. Ancak Don Kişot kararlıydı ve mızrağını ileriye doğru uzatarak "Sen ne dediğini bilmiyorsun Sancho. Bunlar büyücülerin yarattığı devlerdir ve onları yenmek zorundayız" dedi. Sancho içinden "Yine mi büyücüler?" diye geçirdi ama efendisini durduramadı. Savaş başlıyor. Don Kişot ilk yeldeğirmenine yaklaşırken devasa kanatların dönmeye başladığını gördü. "Ah, işte dev hareket ediyor" diye bağırdı ve mızrağını yeldeğirmeninin kanatlarına doğru savurdu. Ne yazık ki yeldeğirmeninin güçlü kanatları Don Kişot'u havaya savurdu ve Rocinante ile birlikte yere yuvarlandı. Sancho Panza Don Kişot'a doğru koşarak "Efendim, iyi misiniz? Size söylemiştim, bunlar sadece yeldeğirmeni" dedi. Don Kişot yerden kalkarken "Sancho, bu devler büyücülerin işi. Onlarla savaşmak zorundayız. Beni durdurmaya çalışma" dedi. Tekrar ve tekrar saldırı. Don Kişot yeldeğirmenlerine karşı tekrar tekrar saldırıya geçti. Her defasında yeldeğirmenlerinin kanatları onu havaya savurdu ve her seferinde daha da yüksekten düştü. Sancho Panza efendisini yerden kaldırmaya çalışırken "Efendim, belki de bu savaşta galip gelemeyeceğiz" dedi. Ancak Don Kişot her seferinde daha kararlı bir şekilde ayağa kalktı. Sancho, bir şövalye asla pes etmez diyerek yeldeğirmenlerine karşı mücadelesine devam etti.
Bu sırada yeldeğirmenleri de sanki Don Kişot'a karşı savaşıyormuş gibi daha hızlı dönmeye başladı. Yeldeğirmenlerinin direnişi. Don Kişot'un azmi karşısında yeldeğirmenleri adeta canlanmış gibi daha da hızlı dönmeye başladı. Her kanat darbesi Don Kişot'u ve Rocinante'yi daha uzağa fırlatıyordu. Don Kişot her seferinde yerden kalkıp "Bu devler daha güçlü ama ben de daha kararlıyım" diye bağırarak yeniden saldırıya geçiyordu. Sancho her defasında onu durdurmaya çalışıyor. "Efendim, lütfen durun. Bu devler sizin hayal gücünüzün eseri" diyordu. Ama Don Kişot'u durdurmak mümkün değildi. Sihirli rüzgarlar. Bir ara rüzgarın şiddeti daha da arttı ve yeldeğirmenlerinin kanatları neredeyse fırtına gibi dönmeye başladı. Don Kişot, "Sancho, bu devler sihirli rüzgarlarla bizi yenmeye çalışıyorlar" dedi. Sancho ise içinden "Bu gerçekten imkansız ama efendime nasıl anlatabilirim ki" diye düşündü. Don Kişot bu sihirli rüzgarlara karşı koymak için mızrağını daha da sıkı tuttu ve tekrar yeldeğirmenine doğru atıldı. Don Kişot'un inancı. Don Kişot yere her düşüşünde daha da azimli bir şekilde ayağa kalktı. Sancho efendisinin inadını bildiği için sadece iç çekti ve onun yanında durmaya devam etti. Sancho, "Bir şövalye asla pes etmez. Bu devler büyücülerin eseri ve onları yenmek zorundayız" diyerek tekrar saldırıya geçti. Sancho, Don Kişot'un bu kararlılığına hayran kalmıştı ama aynı zamanda endişeliydi. Devlerin sonu. Sonunda Don Kişot'un inancı karşısında yeldeğirmenleri de adeta pes etmiş gibi dönmeyi durdurdu. Don Kişot, "Sancho, başardık, devleri yendik" diyerek zafer çığlıkları attı. Sancho ise gülümseyerek, "Evet efendim, siz gerçekten de devleri yendiniz" dedi. Don Kişot, yeldeğirmenlerinin önünde durarak, "Bu zafer tüm mazlumlar ve şövalyeler içindir" diye bağırdı. Dönüş yolu yaralı ama gururlu bir şekilde Don Kişot ve Sancho Panza yorgun ve bitkin bir halde yeldeğirmenlerinin yanından ayrıldılar. Sancho, efendisine bir kez daha onların dev değil, sadece yeldeğirmeni olduğunu hatırlattı. Don Kişot ise, "Sancho, belki de bu devler bizi büyüleriyle kandırdılar. Ama biz yine de cesurca savaştık ve onurumuzu koruduk" dedi. Sancho ise sadece gülümseyerek, "Evet efendim, siz gerçek bir şövalyesiniz" diye cevap verdi. Sonuç, Don Kişot ve Sancho Panza bu yeldeğirmeni macerasından sonra pek çok macera daha yaşadılar. Don Kişot'un cesareti ve Sancho'nun sadakati onları her zaman birbirine daha da yakınlaştırdı. Bu macera onların dostluğunu ve hayal gücünün sınır tanımazlığını bir kez daha kanıtladı.